Hepinize merhaba arkadaşlar. Geçen ben bir video atmıştım, tamam mı? Bakın göstereyim size bu videoyu. Şimdi gittik hesabım, tamam mı? Geçen bir video atmıştım. Geçenki videom Roblox'tu. Bilgisayarda orada <clears throat> Roblox'u kaç gündür atmadım, tamam mı? Hiç atamadım. Vallahi artık atacağım ama her zaman değil tabii ki de. Şimdi oyun oynayacağız. Sizlerle birlikte bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars hiç çekmedim. Güncellenme geldi mi bilmiyorum şu an. Ama gelmez. Güncelleme gelmemiş. Ne oldu şimdi, melek mi olalım? İnşallah melektir. Hep şeytan şeytan. <clears throat> Bak şey
With the old 1-2.
değiştirsin. Neyse. <clears throat> Girmediğim için bana şeytan geldi. Alalım. Haydi bakalım. Kredi al. Brawl Stars yapacağız. Bugün de erkek oyunu oynayacağız. Tek hesaplaşma. Tek geliyoruz şimdi. Tekleşeceğiz. İşimiz bitti. <clears throat> Ben adımı değiştiririm, tamam mı? Bir şey diyeceğim arkadaşlar, hep bana doluyorlar. Ya o yüzden ben Azerbaycan Türkiye yaptım. Bir kere hep bana doluyorlar. Adımı değiştirmiştim, öyle yaptım. Bir dahaki yine değiştireceğim. Başka bir şey yapacağım. Tuğberk 5328 yapacağım şimdi. Artık öyle duracak. Roblox'taki ismimi yapacağım. Bakın gördünüz mü? Her zaman doluyor. O yüzden değiştim. Alakası. Biraz var sanki, ondan da yansıyor. Şimdi <clears throat> adımıza gidelim. Adımız nerede? Oha. Adımı değiştiremiyorum. Tek rengini.
Neyse. Şurası bir değiştireyim ya hadi. 60 resmen elmas. Çok alamam. Benim elmas lazım. Tamam, elmas. Elmas. Dur, dur sayalım. Tam bu. Tamam. 23 33 43. O 43 tane olacak kız. Neyse, bunu belki elmas da gelir. Oğlum biz Google'dan benim bir tane hesabım vardı. Oradan bakalım. Yine burada bedava şeyler var ama hesap mı açacağız yine? Kaç yıldır girmiyoruz. Tamam. Brawl Stars direkt resmi de oyunu. Hı, oydu galiba. Yanlış hatırlamadıysam. İnşallah hesap geridedir. Hesap gerideymiş. Burada da TL var. Dur. Nasıl gir? Bu benim hesabım. Tamam, bu benim hesabım. Yok, bir dur. Bu ne? Çık diyor. Niye olmadı ki? Olması lazım. Dur yine deneyelim. Tamam, he oldu. Bedava şeyler mi veriyordu? Oha, ücretsiz elmas. Alındı, tamam. 3 gün sonra gel diyor. Dur, kod diyor. Kod alalım mı? Neyse şey bir tane daha gelirse bu da 3 gün sonra yine elmas gelirse şey daha iyi olabilir. Şanslıyım yani. O yüzden ismini de değiştirebilirim. Ya da karakter açabiliriz. Bakın şimdi elmas verecek. <clears throat>
Showtime.
Eminim. Tamam güzel. Şimdi tek hesaplaşma değil de şey girsek. Üçlü hesaplaşma. Bir de ben Juju alacağım da Juju daha mantıklı oluyor.
Girdim. Da gidin. Orada da birkaç tane Frank var. Frank. Bak işte da. Gel buraya. <laughs> Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten 300 olanı tamam. Abone olmayı, like atın, yorum açın, bildirimleri de yorumlar zaten açık. Hem bildirimleri de açmayı unutmayın. Abone olursanız bildirimleri orada yazıyordur. Otomatik de açılabiliyor ama ben şimdi gittim, neyse. Birazdan geleceğim. <clears throat> Orada birisi daha var. Uf, çok iyi aldım. Hayır. En çok önemli. Bu harita çok karışık ya. Ah. Tamam. Şöyle. Tamam. Şimdi bu savaşla oynayacağız. Burada dur, az önce bize balle yapmıştı ya, coşmuştu. Aynı kostüm bende de var. Bu arada da içi savaşlara gidelim. Adamın taktiğini yapıyoruz. Aynı şeyini yapın bakalım ballayı da bizi alabilecek mi? Rastas'ın en güçsüz karakteri. Ballayı da diyor. Çok Evet. Mortis. Evet, Mortis. Mortis en güçlüsü Mortis yani. Öyle. Bak Edgar çok kötü. Onun için bu kartlar için, Barley için. <laughs> Bebek. Bebek gibi kestik onu. Kellesini aldık. Gel lan buraya. Aha. Bunlar. Aha. Oo. Ben de doğuyorum. Doğuyorum. Ben güç takmamışım. Hoppa. Ben güç takmayı yapmışım. Ölmeyeyim diye şuraya saklanıyorum. Şurada birisi var herhalde. Sen de var. Ben de mi neydi ya, unuttum adını. Sandy. Sandy mi? Renk soda ne duruyor bilmiyorum. Can aldım. Burada kalsa ki de şey en kötü yer bu. Şurası. Neyse of niye birisi dayan 8 saniye diye yedi hatta. Niye herkes öldü bilmiyorum. Hayır. Oh. <laughs> Ne kadar saçma ya. Biri soldan gidiyor, birisi bak. Ama şimdi de demek böyle gelmişti. Başka kostüm yok. Başka hesaplaşma girdim. Şu altın alalım, altın daha iyi pahalı. <clears throat> Güncelleniyor oyun herhalde. Ne 7 gün? Ne kadar?
Hadi başlayalım. Ya ben niye girdim buna? Ben niye bu hesaplaşmaya girdim? Ben üçlüye girdim. Neyse ya. Yok, sıcak bölgeymiş. Oh, onlar işi bitti. Onlar düşünsün. Spike var da. Onlar düşünsün. Bizde Glow var. Tamam. Ya hayır. Hayır. Biz daha güçlüyüz. Ben de atak yapacağım hep. Ben de atakçıyım. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ama onlarınki daha az. Şimdi biz bir büyük bomba atalım. Büyük şey. Of, var. Güzel. Resmi okuduğunu çok iyi bilmiyorum ama resmen savaş çıktı. İnsanlar ölüyor. Biz daha güçlüyüz. Biz de ölmedi onlar ölüyor. Hayır. Oh be, ben birisini aldım. Ah. Başladık. Yine dönüşme. Tamam ya, hadi. Benim burada birisi. Çok güçlü ya. Tamam. Hayır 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 hayır. Hayır. Acele edin, acele edin, acele edin. No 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 no. Ben gireceğim. Böyle ben gireceğim. Böyle lan, hayır. Tamam. Taşınıyor. Ya niye balleyi aldım ki? Hala ezik karaktermiş. Ne kadar güçlü takım değil.
Ne kadar güçsüz bunlar ya. Ya bu kolay şey niye ölüyorsunuz? Kötü oldu bayağı ya. Uf. Daha 8 yaptık. Şey çıkacağız. Ne alacağım mesela bu karakteri? Tek hesaplaşmada oynayacağım. Of. 2 dakika yorgunum biraz. 2 dakikayı kapatıyorum. Şöyle bittikten sonra böyle ben videoyu kapatacağım. Şu el bitsin bir. Basitti ya. Patates. <laughs> Çerez. Çerez çerez. Gelsene çerez hadi. Çok çerezsiz ya. Çerezler. Colette ya. Çok çerezsin. I think çerez. Çerez think. Gel çerezsin. Sen mısın sen? Ha, oraya mı kaçıyorsun? Aa, benden mi korktun? Gel gel gel. Neredesin? Aa, aşağıdan kaçıyor. Pislik. Gel buraya. Adam mal biraz. Bak sen kime şeylik yapıyorsun? Ha?
Of. Çok iyi aldık. Oo, bir tane daha benimden var. Benden bir tane daha var. Benim karakterimin aynısından. Olmadığını bilmiyorum. Hem kazanan bana abone olsun. Abone edin, tamam mı? Aldık. Zaten bilgisayardan ben geçen aldım, yoruldum zaten. Yoruldum, yorgun. Ben devam ettim ama edemiyorum. Görüşürüz.